And we can't slow down.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait Can Vatansever. Bugünkü videomuzun başlığını az çok anlayabilirmişsinizdir böyle saçma hareketlerimden. Ne yapıyoruz? Marketten Pouland'tan aldığım ucuz market fiyatlı ürünlerini test edeceğim. Bunları size aktaracağım. Elimizde neler var onları görelim ilk baştan. Ne kadar hızlı gidiyorum fark ettiniz mi? Robotlaştım. Bu neden biliyor musunuz? O Poundland videosunda şuradan ulaşabilirsiniz diyeceğim ama bende öyle yetenekler yok henüz. 27 dakikalık video çekmişim. Videoya baktım. 17 dakikası konuşma. Şu an hala da konuşuyorum, videoyu uzatıyorum ama 17 dakikası konuşma. Yani ben olsam izlemem. Ses desen hep rüzgar sesi. Buradan izleyenler bu videoyu da beğenirse çok mutlu olurum. Nasıl hep çıkarcılık peşindeyim. Evet. Ne var şu an aldıklarım? Fazla bir şey almadım. İlerleyen zamanlarda daha çok şey alırım. Tabii abone falan beğeniler çoğalırsa. Eşinizi, dostunuzu, akrabanızı abone yapmayı unutmayın. Zaten bu son videom olur herhalde. Bu videoya eğer yine 50 like koyalım. 50 like gelirse devam ederim. Gelmezse etmem. Dislike atan iki tane düzenli yalama var. Şimdi ağzımı da bozmak istemiyorum. Hani girip izleme kardeşim eğer kıskanıyorsan veya başka bir şey varsa. Hani bir sürü şey izleyebilirsin. Sırf bana dislike atmak için bu videoyu izlemene gerek yok. Eğer bu videoyu izliyorsan anladın sen. Neyse, şu an neler tadacağız onları göstereyim. Bar aldım. Bu enerji barlarından galiba. Evet. Ananaslı ve greyfurtlu bir içeceğimiz var. Bunların hepsi bu arada 1 pound. Enerji içeceğimiz Lucozade. Bu da enerji içeceğimiz işte. Pepsi Max'imiz var. Cherry'li, vişneli yani. Bunu söyledik. Bu da Toblerone kırması bir çikolata diye düşünüyorum. Bu naneli bir çikolata. Bu da üzümlü kurabiye. Bir de elma da var galiba. Elma var diye aldım bunu, hastayım hastayım elmaya. Bu da normal çikolatalı bisküvimiz. Bisküvimiz. Bisküvit. Bisküvit. Bu da fruit. Meyve aromalı. İsmini bilmiyorum bunu ya. İşte tatmalık. Meyve aromalı şey bu. Meyve aromalı. Aklıma gelirse alt yazıyla koyarım. Gelmezse koymam çünkü bunun adını bilmiyorum. Ama siz bilenler yoruma yazsın ne olduğunu. Cahilliğimden beni affedin lütfen. Gerçi bunu bilsem ne olacak, bilmesem ne olacak.
Bir zahmet. Şimdi bunları test edeyim. Size de nasıl olduklarını aktarayım. Bu videoyu da fazla uzatmayayım çünkü uzatınca hep boka sarıyor. <laughs> O yüzden elimden geldiğince kısa keseceğim. Bu videoya 50 like bekliyorum, bekliyorum lütfen. 50 like atın, devamını çekerim. Bak siz inanmıyorsunuz falan ama ilerleyen zamanlarda öyle şeyler yapacağım ki. Hani şu an 81 abonem var galiba. Bu 81 abone ileride nasıl değerlenecek? Yani anlatamam. Bir de şey diyeceğim. Az önce bir tane çocuk benimle iletişime geçti. Benim YouTube'dan videomu izlemiş. Anasını satayım ya. Kendimi iyi hissettim. Güzel bir şey. Böyle beni tanımayıp da videomu izleyenler varsa Instagram'dan iletişime geçsin. Hani yardımcı olabilirsem yardım ederim. Merak ettikleri bir şey varsa cevaplandırabilirim. Yani sizin için. Bu benim hoşuma da gitti yani. Neyse şimdi videoya geçelim, bakalım nasıl olacak video. Hadi hep beraber tadına bakın. Size ilk baştan bunların fiyatlarını göstereyim. Ne ne kadar. Şu şapkayı da takayım ya, böyle iyice kertenkele gibi gözüküyor. Böyle daha güzel gözüküyor. Evet şimdi bunları size fiyatlarını göstereyim ne ne kadar. Ben buradan kendime ne almışım? Altı desen. Falan almıştım. Diğer fişle karışmış da hani hepsinin genelde kaç para olduğunu görün. Aa, noodle almıştım. Noodle nerede lan, ben bunu yemedim de. Lan şerefsiz ev arkadaşım yemiş. Bıçaklayacağım onu, gelsin. Burada kaç para olduğunu göstereyim. 1 pound olduğunu görebiliyor musunuz acaba, netleştiriyor mu? 1 pound. Ve aldığım diğer ürünler. Şurada gördüğünüz az önce size gösterdiğim. Yeniden göstereyim yani. Şöyle fişi göstereyim hatta. Kaç para olduğunu görün. Pound adı üstünde. Hepsi 1 pound. Kamera açısı acaba çeviriyor mudur onu ya? Eğer çevirmiyorsa ben size şimdi tekrardan söyleyeceğim. Puzzle. Aa, bir bulmaca kitabı almıştım. Onun fiyatını çıkartayım. 1 pound. Bir tanesi 1,5 pound. O da Fox Chocolate Vines yazıyor. Chocolate Fox Chocolate Vines. Anasının gözü. O da burada yok galiba. Yok lan, vardır herhalde. Dur bakayım. Şöyle. Ha, 1,5 değilmiş lan o. 50 kuruşmuş. Bu arada arkadaşlar siz lanlı lunlu küfürlü falan konuşmayın. Ara sıra benim ağzımdan kaçıyor. Ben de elimden geldiğince bunu bırakmaya çalışıyorum. Neyse ben bunları şimdi tadına bakayım. Size de nasıl olduğunu anlatayım. Bak yine bir acıkma var içeride. Hepsi 1 pound. Sadece hangisi 50 kuruş o 1,5 diye baktım. Sadece o da büyük ihtimalle şudur 50 kuruş olan. Aynen odur. Bir de böyle bir şey aldım. Ben bunu her zaman alıyorum. Fig Rolls. Bunu biliyorsunuz. İçinde İçinde incir var. İncir var. İncirli kurabiye. Ben bunu çok seviyorum. 39 peni bu da. İlk ürünümüz Lucozade enerji içeceği. Burada 1.99 yazıyor. Ama bu 1 pound. Ürünler değişiyor dedim. Bir önceki videoda anlattığım gibi o videoda şuradan ulaşamazsınız. Çünkü ben onu koymayı bilmiyorum. Siz kanalıma girin, abone olun. Abone olduktan sonra bu videoyu beğenin. Beğendikten sonra da diğer videolarıma göz atın. Bundan bir önceki videom market fiyatları. İlk 15 dakikasını geçin. Orada çok <laughs> konuştum. Ondan sonraki yerlerde market fiyatlarını gösteriyorum. Onları izleseniz iyi olur bence. Eğer merak ediyorsanız o da. Evet. Bu şapkayı da çıkarmayalım. Arizona kertenkelesi gibi gözüküyoruz. <laughs> Şimdi bunun tadına bakıyorum. Bu enerji içeceği orange portakallı. Evet, açalım. Ne oldu? Kendimi niye bu kadar sıktım? Az önce ben bu videonun başlangıcına girmeden önce bunları bayağı düşürdüm. Videonun başlangıcını güzel yapabilmek için. İnşallah güzel olmuştur. Tadına bakıyorum. Müsaadenizle. Fanta gibi. Direkt söyleyeyim size, Fanta gibi. Yani hızlıca anlayabilirim çünkü bunu birkaç kez daha içtim. Fanta gibi. Hemen. Bu da 1 pound. Pineapple ve grapefruit, pineapple, ananaslı ve grapefruitlu. Bunu düşürdüm ben. Asitliymiş bu da. Bakalım. Ben bundan bir şey anlayamadım. Bunu size nasıl anlatayım? Limonlu, bak şimdi ne alaka diyeceksiniz ama limonlu gazoz gibi. Yani kötü bunun tadı. Bunu test etmiştik. Bundan sonra ben bunu test ettim. Ama ses bok. Neyse, sinir oldum şu an, elim ayağım titriyor var ya. Bunu test etmiştim. Bunun tadını söylemiştim ama bir daha yapacağım. Neden? Çünkü bu ses inanılmaz kötü geldi. Telefon da şu an öyle bir... Yok bu usta. Kendime hemen yeni bir telefon hediye etmeliyim çekilişte. Neyse, tekrardan tadına bakacağım. Nasıl olduğunu size söylemeye çalışacağım. <coughs> Ama iyi bir spoiler vereyim mi? Tatlı. Bayağı iyi. Bu içinde zaten şey var. Çikolata ve yulaf var. Peanut yulaf mıydı tam hatırlamıyorum ya. Bunların Türkçesini falan unuttum ben.
Ama bayağı iyi enerji barı. Enerji barı diye geçiyor herhalde. Oh, bayağı iyi tadı. Dur bakayım şu pet şeyden biraz daha içeyim de. Kuru kuru gitmiyor. Tadı kötü ama hiç öyle içtiğime bakmayın. Boğazımda kalmasın diye. <clears throat> Diğer içeceğe gelelim. Pepsi Cherry. Bunu da az önce düşürdüm ya. İnşallah pat diye patlamaz. Evet, şimdi bunu içiyorum. Vişneli. Açılmasında sıkıntı yok. Tiner gibi kokuyor. Oo, sanki vodkalı. Ne alaka ya her yer. Ama biraz vodkalı tadını anımsattırıyor, onu baştan getireyim. Bu da güzelmiş. İçilir mi? Yok. Sizin zevkleriniz farklıdır. Belki içebilirsiniz de ben içer miyim? Alışırsam içerim belki. Alışmazsam asla içmem. Evet. Ben bunları hiç sevmiyorum. Adını da az önce söyleyemedim. Şimdi tadına bakacağım. Bunları da asla yemeyeceğim. Özellikle şunu. Şu an çalık çalık sesler geliyordur büyük ihtimalle, özür dilerim. Aa, su açamıyoruz, şaka gibi ya. Bunların özel açılma yeri falan var. Salak gibi açıyoruz o yüzden. Evet. Gel bakalım. Oo, büyükmüş lan. Evet, şunlar isimleri neydi hatırlamıyorum ama ben bunları ufakken yiyordum. Efsane tadı vardı. İnşallah öyledir. Şöyle anladınız mı ne olduğunu? Şekerleme. Dur biraz şekerleme yapayım. İğrenç espri. Ben bunları sevmiyorum falan dedim ama ben ufakken yiyordum bunları lan. Ama kötü para verip asla almam bunları. Bütün video çekmek için aldım. Ev arkadaşlarıma vereceğim. Tadı da bu arada şekerleme sevenler için güzel. Nasıl esprim, nasıl da şekerleme yapayım biraz. Biz ne Cem Yılmaz'la bir sırada biz gitmedik. Falan. Falan. Bu da çikolatamız naneli. Peppermint cream yazıyor. Yani Türkçe meali nedir diye sorarsanız. Oğlum ben bunları Türkçelerini unutuyorum ya. Hepsini anlıyorum da Türkçeleri çevirmesi, İngilizcesine alışmışım. Tadına bakayım. Şöyle bir şey. Şimdi şöyle bir krema dolgusu var. Oo, naneli. Yediğiniz an ağzınıza o nane veriyor yani. Benim de verdi.
Güzel, ferahlatıcı. Ama bunu da almam çikolatalı. Ben ne bileyim çikolata sevmiyorum. Evet, karşınızda çakma Toblerone benim tahminimce. Ama öyle midir bilmiyoruz. Hemen tadı bakacağız. Şapkayı da hırsız gibi takıyorum içeride ama kusura bakmayın, böyle daha güzel gözüktüğümü düşünüyorum. Buradan sen her halinde güzelsin diyenlere teşekkür ederim. Eşeğe altın semer vurmuşlar. Eşek yine eşek diyenlerin de anladınız siz. Evet. Bunu deniyorum. Aynen, Toblerone çakması bir şeymiş. Şöyle. Meyveli ve nutlı. Nasıl biliyorsunuzdur az çok. Ulan neydi lan nasıl satayım ya. Vallahi Türkçesini unuttum bak, yemin ederim. Fındıktı galiba. Türkçesi fındık, fındık, fındık aynen. Bunu da yedim, bu da güzel. Hepsi güzelmiş ha, güzel şeyler almışım. Bir tek şu pineapple'lı grapefruit'lu içeceği sevmedim, o kadar. Bu da çikolata arası bisküvi. Bunun tadına bakalım şimdi. Şöyle. A101'de falan satıyorlar bunları galiba ya, böyle şeyler. Burada 1 pound çarp 8. Sakın çarpmayın. Burada yaşıyormuş gibi hayal edin. Yani 1 pound eminim ki bunu almazsınız. Daha güzel bir sürü şey alırsınız. Oraya mı oraya alırsınız. Ağız zevkinize kalmış gerçi bunlar. Evet, bunun tadına bakıyorum. Bu atıştırmalık olarak bayağı güzel bir şey. Çayın yanında falan efsane gidiyor. Zaten biliyorsunuz İngilizler çay çok tüketen bir millet. Türkler gibi 5 çayı, 5 çayları falan var. O yüzden böyle kurabiyeleri falan çok önem veriyorlar atıştırmalık ürünlere. Evet, son ürünümüze geçelim diyeceğim. Bundan sonra bir ürün daha varmış. Bu da bu. Bu ne? Bisküvi, bisküvit. <laughs> Bu da bisküvit, meyveli bisküvit, kuru üzümlü bisküvit. Bir de elmalı. Apple yazıyor. Bisküvitler böyle çıkıyor. Ondan sonra tadına bakalım hemen. Böyle bir paketin içinde 3 tane var. Bu çok sade ya. Hiç elma tadı gelmiyor. Elma sadece elma diye söylemişler herhalde koyarken.
Böyle paketlemişler. Elmalı ister. Bu da demiş ki tamam. Ne salak salak hareketler yapıyorum ya. Neyse kendim izliyorum, en azından az takipçim var. 50 beğeni gelirse diğer videoları açacağım. Bundan sonra öyle beleşe video yok abi. Beğeni falan yapacaksınız. İki tane de ya ama neyse onların da gelmişini geçmişini tanıyorum. Evet. 55 kaloriymiş. Yine Trakya şivesine vurduk kendimizi. 55 kalori. Kalorisi düşük yani. Bayanlar kilo vermek için çok sayıda tüketebilirler. Ben de bayağı bayağı yiyorum göstermek yani ha. Karnımı doyurdum. Evet, son ürünümüz. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten paso tüketiyorum. 37 feni bu da. Fig Rolls. Yani incir sarma. <laughs> Öyle düşünelim. <laughs> Çok komik. Düştüğümüz hale bak anasını satayım. Bir YouTuber'dan. Neyse, beni tanımayıp da buradan kanalımı görenler şansa bala bana Instagram'dan yazsınlar gördük diye. Çok mutlu oluyorum. Yemin ederim teşekkür ederim. Bu arada videoyu beğendiğiniz için falan da. Bu da böyle incirli bir şey. Yani ne demiş Dilles abimiz? İncirler olana kadar kalsaydım bari. Onlarca sözden birini tutsaydım bari ve bunun sözünü tutabilirim. Bu gerçekten güzel ya. Ben seviyorum, ne bileyim. Başkası belki sevmez ama ben seviyorum. Ve ne diyorum? Sizi böyle habersizce bırakıp giderken bavulunu, kalbini <laughs> bavuluna atsaydım bari. Siz de bu videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Yani 50 beğeni yapın ki ben de diğer şeyleri falan daha güzel yapmaya çalışayım. Daha çok özen göstereyim. Bundan sonra zaten az çok montajlama işini de çözdüm. Yani siz videoyu beğenirseniz ne mutlu bana. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu beğendiğiniz için. Tatlarını az çok size anlatmaya çalıştım. Böyle merak ettiğiniz ürünler, market fiyatları falan varsa bu video 50 beğeni gelirse yaparım. Gelmezse hayırlı işler abi, böyle bir şey yapmam. Yani sizinle olabildiğince doğal konuşmaya çalışıyorum. Kim beni izliyorsa canlı yayın edasıyla konuşmaya çalışıyorum. O yüzden böyle videoları beğeniyorsanız lütfen tekrar tekrar söylüyorum, beğenin. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız varsa burası ile ilgili merak ettikleriniz falan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Yani konuşmaya da çalışırım. Şu an konuşamadım çünkü. <laughs> Onları yapmaya çalışırım. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ve sonra 50 beğeniden sonra başka bir videoyla görüşürüz. İncirler olana kadar kalsaydın bari.